Fluvsies. İşte sevimli Fluvsies'lerimle yeni bir güne başlıyoruz arkadaşlar. O sesim de birazcık kısık, kusura bakmayın. Bakalım bugün ne yapıyorlar? Oo, bakın sessiz olalım. Uyuyorlar. İki tanesi uyuyor. Biri minderde, biri filli yatakta. Ve burada da bir hediye paketi var. Ben bunu oynamıştım ve açmadım tabii ki, bir yürüyüş bandı geldi. Siz de görün diye açmamıştım arkadaşlar. Çünkü artık biliyorsunuz kurabiyelerde zıplama oyunu birazcık ım, hediyeler ilerlemeye başladı. Çok uzun oluyor videolar bu sefer. O zaman daha öncesinde yapıyorum, oynuyorum, kazanıyorum. Sonrasında size hediyeleri açıyorum. Bakın Ejderha Fluvsies'in yumurtasını kırdık. Oh, ve şapka vardı, helikopter şapka. <laughs> Hey şuraya bakın, uçan Fluvsies'im. Nasıl da baloncuklar patladı. Oo. <laughs> Yıldız yağmuru. <laughs> Aa, burada bir hediye paketi var. Vay canına, bir hamak, salıncak hamak. Uyku yeri. Kim gelsin, kim gelsin? Ha, önce bulut yumurtasını alalım mı? Aldım onu. Şimdi bakın burada ee, uyutacaktım. Yeni Fluvsies güncellemesinde kafalarının üstünde uyku işareti yok arkadaşlar. Ben onu çok sevmiyordum zaten. Hani kaç dakika uyuduğunu gösteren işaret var ya tutotoons oyunlarının. Çoğunda var. Ee, bunda onu kaldırmışlar. Bence böyle daha güzel olmuş. Böyle görüntü olarak daha hoş duruyor gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. İşte Ejderha Fluvsies'in büyüdü. Wow, şuna bakın kanatlarına. Güneşle eşleştirdiğimde yeni bir Fluvsies yumurtası gelecek. Oh, o da şu sağ taraftaki yeri açacak galiba da biz önce bir markete gidelim. Aa, <laughs> işte süpermarkete gidiyoruz. Arabadaki tatlı Fluvsies'ime de bakın. Bu süpermarket yeni güncelleme ile birlikte geldi. İşte bakın bir kasiyer ve bir top makinesi. Çilekler çıkıyor içinden. Altınımız buna da yetiyor. Bir alışveriş sepeti ve bir masa. Evet, buna altınımız şu an yetmiyor. elli altınımız olunca gelip onu da açarız. Bakın kurabiyeli oturaklara iki tane Fluvsies'im oturdu. Burada pasta, kek, bir sürü şey yiyebilirler. Burası süpermarket, pastane. Aa, şuraya bakın. Alışveriş sepetinin içindeki e, Fluvsies'im gördünüz mü ejderhayı? Oo, kasada kim var? <laughs> Evet, yeşilli bir Fluvsies'im. Oo. Hey, ne yapıyorsun? Aa, <laughs> bakın. Yavaş olun çocuklar. Aa, hey, düşeceksiniz şimdi. Ya. <laughs> İşte burada da bir doğum günü partisi. <laughs> İşte yeni Fluvsies'imizin, yani süpermarketle birlikte gelen yeni Fluvsies'imizin doğum gününü kutluyoruz. Mutlu yıllar, mutlu yıllar. Uhu, partiye bakın. Oo, harika. Gel bakalım şuradan güzel bir çilek bulmaya çalışalım. İşte rengarenk toplar şimdi düşecekler. Vay canına bakın. Ah, işte bir çilek. Bu senin için Fluvsies'im. Ah, nasıl da yedi gördünüz mü? Çileği çok seviyor. Evet, sen de istiyorsun. Sana da bir çilek geliyor. Bakalım rengarenk toplar arasından bakıyoruz bakıyoruz. Uhuhu, işte bir çilek de sana. Uh, afiyet olsun. Harika, buraya bayıldım. Gerçekten süpermarket reyonu güzelmiş. Arkada da reyon kısmı var. Bakın, ay burada patlamayan balonlar varmış. Tamam, şöyle eve gidelim bakalım. Süpermarket alışveriş sepetlerimizi götürelim. İşte arabada, arabanın arkasını gördünüz mü? Alışverişlerimiz arkasında. Evet, kim geliyor, kim geliyor? İşte kapı açıldı. O, Fluvsies'im nerede? Ha? Ah! <laughs> Ey, paketin içine saklanmış. <laughs> Evet, o zaman şimdi yumurtalarımızı da açabiliriz. İşte bulut Fluvsies'im ve yeşil Fluvsies'im. Hemen onların sütlerini verelim. Uyusunlar, büyüsünler. Evet, işte böyle. Harika. Biraz uyusunlar onlar. Sen trambolinde atla birazcık. Evet, o zaman birazcık oyun oynayalım. Hadi basket oyunu oynayalım biraz. Bir tane kupa kazanalım. Uuu, arkadaki kızlara bakın. <laughs> Amigo kızlar, vay canına, gördünüz mü? Basket attığımda seviniyorlar. <laughs> Evet, bir hakem de var. Ve basket. İşte bir tane daha basket atıyorum. Bir sürü altın kazandık ve bir kupa. Kupamızı hemen kupalarımızın olduğu yere koyuyoruz. İşte bakın arkada iki kupamız oldu. Bir tane kupayı daha önce kazanmıştık zaten. Evet, şimdi gel bakalım sana birazcık makyaj yapalım Fluvsies'im. Şöyle pembeli Fluvsies'ime ne makyajı yapalım ne makyajı yapalım düşünüyorum. Uğur böcekli yapalım mı? Şöyle kırmızılı kırmızılı göz farı sürelim. Evet. <laughs> e, kaşlarını siyah yapabiliriz. Evet, siyah yapalım şöyle. Wow, güzel oldu bence. Hmm.
Evet, siyah rimel çekelim. Biraz e, sadece uçlarını kalınlaştıralım bence, her yeri yapmayalım. Şu olabilir. Oo, güzel. Tam istediğim gibi arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar da güzel. İşte burnu da bakın burada Uğur Böceği ile aynı kombin yapalım ve Uğur Böcekli bir yüz farı. Vay canına, Uğur Böceğin kanatları gibi. Çok güzel. Ve Uğur Böcekli birazcık da allık. İşte Fluvsies'imin makyajı hazır. Kendi de çok mutlu oldu. <laughs> Bakalım nasıl olacak evin içinde. Şöyle bakalım. Vay canına. Pembenin üstüne kırmızı tam belli olmamış. Ona bir kıyafet de giydirelim. Belki şöyle kıyafette falan biraz daha mı açılır? Aa, bakın yakından bakınca çok belliymiş. Çok güzel oldun kalpli pembiş Fluvsies'im. <laughs> Sana ne giydirelim, ne giydirelim, ne giydirelim. Elbise olabilir. Oo, gökkuşağı elbisesi. Aa, bu çok güzelmiş. Bence bu olsun çünkü Uğur Böcekli olduğu için puantiyeli siyah bence uyuyor. Bu da puantiyeli, bu karpuz ama bu uymuyor. Bu daha güzel bence. Evet arkadaşlar, bu olsun. Ve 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 ayakkabılar. Bunlar da bakın burada şey e, kombin şeklindeler. Bunları başka bir tane Fluvsies'imizde deneriz. Bazılarını kombin şeklinde yapalım. Bazılarını kendimiz seçip yapalım bence. Gözlük takmayalım çünkü makyajı var. Ayakkabı seçelim direktmen. Hmm, şu siyahlı beyaz spor ayakkabılar bence tatlı. Aa, Uğur Böcekli varmış. Bu olsun. Evet, Uğur Böcekli terlik gibi. Ya çok tatlı olmadı mı arkadaşlar? Çok güzel oldum Fluvsies'im. Aa. <laughs> Aa, bunlar da uyanmış yavrular. Hemen onların ikinci sütlerini verelim. Onlar tabii artık gittikçe daha e, uzun uyuyorlar. Şimdi biz de ne yapalım? Şurada bu sevimli Fluvsies'imizi de giydirelim. Onu kombinlerden giydirebiliriz aslında. Aa, arı, arı gibi oldu. Oo, bu çok güzel. Bence bu olsun. Ha, bu da çok tatlı. Vay canına, neon simli. Ay hepsi çok güzel ya, karar veremedim ki. Bu da çok güzel. Bütün hepsini her Fluvsies'e giydirelim. Ay şuna bakın. Çok güzel kombin yapmışlar. Wow, asker. Bu da kar gibi böyle biraz daha soğukta. Ama bence şu ilk beğendiğimiz vardı ya arkadaşlar, şu morlu. Bence bu olsun. Çünkü bu kendisi sarılı turunculu ya. Bu kıyafet onu sanki çok açtı böyle. Çok güzel oldu. Ben bunu çok beğendim. Bu Fluvsies'imin kıyafeti bu olsun. Zaten o kadar çok Fluvsies var ki bütün hepsini deneriz. Bütün kombinleri yaparız. Mesela bu tokalıya, yani bu da yeni Fluvsies arkadaşlar. Güncellemeyle birlikte gelen süpermarket Fluvsies'i. Saçı harika değil mi? Şimdi saçını çok böyle kapatmayacak bir şey yapalım. Kombinlere bir bakalım önce. Bakın mesela bu arı çok kapattı. Aa, bu güzelmiş aslında. Bu da güzel de saçını bu da çok kapattı. Saçını çok kapatsın istemiyorum. Hmm, karar veremedim. Ay hayır, bu değil.
Hmm, kendimiz mi giydirsek acaba? Bir ceket falan olabilir mesela, biraz spor. Aa, bu çok güzelmiş mesela. Bu da güzel. Hey, pembe olsun pembe. Oo, açık pembe olsun. Bence buradan biz kendimiz giydirelim çünkü kombinleri ona tam beğenemedim. Şöyle içine bir tane pembeli tişört giydirelim. Bence biz yapalım. Çünkü saçını çok fazla böyle değiştirmek istemiyorum. Küçük bir tokayla ayarlarız. Aa, bu güzel bence aslında ama ilki mi daha iyiydi? Şuradan bakalım. Bu da güzel ama yok ya. Bunlar çok belli olmuyor. Hayır, tulum pantolon değil de şu e, en üstteki bence etek güzeldi. Bu bence güzel. Bu yıldızlı, evet bu olsun. Evet evet. Çünkü üstü çok açık pembe olduğu için diğer açık pembe çok göstermedi. Bu olsun. Ayakkabılarına da bakalım şöyle. <laughs> Aha, çok tatlılar. Hmm, ama beyazlı mı olsun? Şu, şu açık pembeler. Evet ama o da terlik. Evet, bunlar olsun. Spor ayakkabı olsun. Çünkü terlik olmaz. Bu süpermarket e, fluvsies olduğu için süpermarkete giderken böyle kıyafetleri güzel olsun. Böyle bir toka takalım kurdele ama pembe olursa. Aa, pembe var bakın şurada. Ona bakalım. Evet, bence bu olsun. Aa, başkalar da varmış. Bunlar yeni mi gelmiş? Aa, bu pembe de çok güzelmiş. Ay, bu pembe mi olsun ya? Bu olsun, bu bu. Bunu daha çok beğendim arkadaşlar. Ya bence bu Fluvsies'in kıyafeti çok güzel oldu. Böyle spor, günlük. Tam böyle süpermarkete, markete giderken giyebilecek kıyafete bakar mısınız ama çok şeker. Of, orada bir tanesi uyuyor taçlı yatakta. Zıplıyor bunlar. Ay, bu ikisi açılmadı. Şu ikisi e, iki yumurta, aman iki Fluvsies büyüseydi yumurta demişim. Ah, büyüdüler, tamam. Çünkü bir tanesi şuradaki kutuyu açacak da o yüzden onun açılmasını istedim. Ya çok güzel değil mi Bulut? Bulut niye açtı ki burada game gösteriyor? Burada niye açtı ki Bulut? Bunlar zaten açıktı. Yaz kıyafetleri var. Evet, orada havuz tarafına geçeceğiz ama henüz daha değil. Ha, şu maske mi açıldı? Ne açıldı bilmiyorum arkadaşlar. Burayı gösterdi. Ee, ona tekrardan bir bakarız bakalım. Evet, maske oyunu açılmış galiba. Onu da oynarız. Şimdi öncelikle bakın burada da map haritamız var. Burada bütün her yere gideceğiz. Süpermarkete gittik bu bölüm. Geçen bölüm pet yerine gitmiştik. Bir dahaki bölümde havuz kısmına bir gideriz. Evet, büyüdü ve bakalım bakalım kutudan ne çıkacak. Aa, bu şeydi galiba. Özel yumurta. Hmm, evet arkadaşlar. Bu e, özel yumurta vardı ya, ilk bölümde aldık ama biz şu gece e, gece alacakaranlık gibi. Ama bize direkt onu verdi. Biz daha önce oynadığımız için. Burası şu anda sadece bakın solda en üstte hediye paketi var. O hediye paketi sadece bize altın verecek. Yani şu an burada normalde ilk oynadığınızda siz oyunu burada bir yumurta görünecek en yukarıda ve siz o özel yumurtayı alacaksınız.
E, ama biz tabii ki daha en başta ilk bölümden aldık o yumurtayı. Bize verdi oyun. Şimdi bu harita çok uzun. E, burada yumurtayı aldıysanız eğer altın toplamak için girebilirsiniz. Onun dışında bu oyuna çok fazla girmeye gerek yok. Bakın rokete girdiğinizde de size üç dört basamak yukarı atıyor. Şimdi ben size sadece göstermek için girdim arkadaşlar. E, haritanın en sonuna kadar gitmeyeceğim. Çünkü altın şu an bana acil bir şekilde lazım değil. Bakın böyle uzayda, arkada yıldızlar var. Burada böyle gidiyorsunuz en üste kadar. Önce yumurta alıyorsunuz. Yumurtayı alan arkadaşlarım altın alabiliyorlar. Ben sonuna kadar gitmedim videoyu uzatmamak adına. Siz e, altın lazım oldukça oradan toplayabileceksiniz. elli altın gelmişti bu arada. Biz hemen şu elli altınlık bir yer vardı ya, videoyu bitirmeden onu açalım süpermarkette. E, cupcake alanıydı galiba, onu açamamıştık. Evet, onu da açalım. Süpermarkette açmadığımız yer kalmasın. Vay canına, şuraya bakın. Oradan bir cupcake mi geliyor? Evet, krema da geldi. Süslemeler de wow. Harika. Sen de istiyor musun Güneş? Sen hangisini istiyorsun? Sen de yıldızlıyı istiyorsun. Peki tamam. İşte senin için de yıldızlı. Uuu, bu güzelmiş gerçekten. Sen hangisini istiyorsun peki? Kalpliyi. <laughs> Bakın çok güzel değil mi? Burada yiyorlar. Masada oturmuşlar zaten. Çok tatlılar. <laughs> Evet, orada da onlar yesin. Şöyle. <laughs> Bu Fluvsies'in de şöyle kasaya gelsin. Bu kasada ne yapıyorlar onu anlayamadım tam. Mesela şu anda bunu nasıl oynatacağım? Neye basmam gerekiyor? Bunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Burada yanlış yaptığım bir şey varsa yorumlara yazıp beni uyarırsanız sevinirim. Burada Fluvsies'imi bu kasiyerdeki ee, yerde neden oynatamıyorum bilmiyorum. Üzülme sen gel, hemen sana bir tane çilek yedirelim biz de en iyisi. Hemen renk topların içinden bir çilek de onun için alalım ve bence bu videoyu burada da bitirelim arkadaşlar. Hoşçakalın.